Herkese selam arkadaşlar. yüz bebek Challenge'ın ikinci bölümüne geçtik. Ee, bu bölümde arkadaşlar kızımıza bir sevgili yapacağız. Biliyorsunuz ki söylemiştim bir önceki bölümde. Sevgiliyi de kendim yarattım. Yani birkaç parti dolaştım ama uygun bir sevgili adayı bulamadım. Ee, o yüzden kendim yarattım. Direkt benim simim şurada e, hünerlerini sergiliyor. Şimdi onları rastgele tanıştırıyormuş gibi yapacağım. <laughs> Önce biz club'a geldik arkadaşlar. Club giysimiz de bu. Dans ediyoruz falan, böyle eğleniyoruz. Daha sonra hünerlerinden etkilenip hemen gidip cilveli bir başlangıç yapıyoruz ki yüz bebek challenge serimiz bir anlam bulsun. Daha sonra kafede ilk buluşmaya gidiyoruz hemen. Ee, kendi sim, simimi olaya dahil etmemin sebebi şey arkadaşlar. Ben zaten çok zenginim, paramı <laughs> görüyorsunuz. O yüzden kendi simim olsun istedim.
Zoom
Şimdi bir iki etkinlik yapıp hemen etkinliği atlayacağım.
Juwaba.
İlişkilerimde level atlayabilmek için. Daha sonra onu evime çağıracağım arkadaşlar. E, evime birlikte eşya falan alacağız. Yani onun parasını kullanacağız.
Mishlo.
Oh.
Tabii ki görüşmek isterim. Buradan bir ilişki seçelim arkadaşlar. Aa, yeni bir ilişki gelmiş. Kurgudan daha tuhaf. Harika. O zaman hemen bunu seçelim. Hem fırsattan istifade bitirmiş olurum bu şeyde.
Barza.
Öyküyü de.
So.
Dark Glob.
Şuraları hemen geçelim.
Mardo.
Merak ettiğim için okudum <laughs> arkadaşlar.
Kitem.
Mide bulandırıcı dalavereler.
Ternishan. Renembla.
Aslında değişik bir şey. Bir bakalım neymiş. <laughs> Mide bulandırıcı kısmını görünce hemen atlarız. Ne yapıyorlar bir bakalım şimdi. Şuraya tıklayalım. Test sonuçları üzerinde oyna. Ha, bunda çok bir şey yok. Nefret kus.
Oh.
So. Zam Zam.
Ne yaptı o? Gerçekten kustu mu? Yere çökmesi neydi ben anlamadım.
Oh.
Zen Hadoy.
Ah.
Chorble.
Çok değişikler gerçekten. Bakalım. Hıncımı tükür.
Largavogli.
Gerçekten tükürecek.
Quiff.
Vurdu ona.
Descend.
<laughs> Resmen vurdu. <laughs> Dürtükledi onu.
Manash.
Başka neler var?
Karempigana.
Ruhunu kemir.
Urksami. Zibble. Nalafti.
Çocuk vazgeçiyormuş şimdi bizden.
Bawangabo. Zonk. Laz.
Bu ne?
Razu.
Ciddi kişilik bozukluğu teşhisi koymayı dene.
Nafka. Nepsi Double.
Nasıl koyacak?
Ah. Tausch Love.
Neej.
İnandı o da. <laughs> Güzel, değişikmiş. Peki şuralarda var mı yapılacak bir şey? Yok, ay etkinliği bitirmişim. <laughs>
Posny.
Ha yok, bitmemiş, pardon. Buraya bir bakalım. Kon, kon yok ya, bu değil. Hiç komik olmayan hastalık şakası.
Neye bu kadar eğlendiler ki anlamadım. Belayı yaymakla suçlamayı dene. Deneyelim. Bu da her şeye inanıyor. <laughs> Her şeye tav oluyor bu da. Neyse ben buraları hızlıca geçeyim. Merak etmiştim de <laughs> sizinle birlikte yapmak istedim. Şimdi e, ilişkimizdeki seviyeye bakalım.
Splurge. Galania. Org.
Dördüncü seviyede evlenme teklifi et kısmı açı-, e, açılıyor.
Lan lan lan.
O açıldığı zaman direkt evlenme teklifi edeceğim.
Branzel. Denal. Asnaki.
O zaman ben hemen bu kısımları geçip geliyorum arkadaşlar.
Desupto.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca e, ilişki bölümlerini geçtim. İstediğim bölümüne de geldim. Beşinci bölüm şehvetli yakınlaşma. Şimdi bundan sonra e, eve gideceğiz. Kazaklar da verdi, çok güzel. Şu elbise de çok güzel. Hemen şuna <laughs> gelmek istiyorum. Hadi başlayalım diyelim ve şehveti bitirdik.
Eh, Gerdaza.
<laughs> Şehvet bölümünü bitirdik.
Kabda Woonie.
Şimdi sevgilimizin evine gideceğiz birlikte arkadaşlar.
Early Abdimazo.
Önce sevgilimiz eve gitsin. E, evini daha önce e, yapıp paylaşmıştım diye hatırlıyorum ben. Şu evi zaten ana arsamdaki ev, hepiniz görebilirsiniz. Bu şekilde de göstereyim. Sevgilimiz çok fazla zengin olduğu için, yani ben <laughs> böyle kocaman bir ev yapmak istemiştim ona. Çok fazla eşya olduğu için de ağır oluyor biraz oyun. Şimdi hemen e, çağıralım ve gelip şurada biraz aganigi yapalım. Sevgilimizle ileri derecede sevgiliyiz artık. <laughs> Aa, sevgilimiz de aile olmak istiyormuş zaten. Tabii canım, tabii ki de aile olacağız. Yani yüz bebek challenge çekiyoruz sonuçta burada. <laughs> Neyse, orada aganigi yapsınlar ama bebeği e, beşik almamız gerekiyordu değil mi? Şöyle yapalım. E, kızımız eve gittikten sonra işte hamilelik testi falan yapmış olsun. Daha sonra öğrenmiş olsun. Bebek doğduğu zaman, yani do- hayatımıza gireceği zaman direkt <laughs> beşikten şey yaparız yani. Öyle ya, karın şişme muhabbeti falan olmuyor çünkü. Keşke Sims dört gibi özellikler olsa oyunun ama maalesef yok. Neyse, e, biz burada işi pişirmiş olduk. O zaman e, evimize gidelim. Sevgilimiz bize artık kredi kartını da verdi. Şimdi gidip evimize bir sürü eşya alacağız. Bu arada sevgilimizin ne kadar zengin olduğunu görüyorsunuz. Ay pardon. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, leoparlı falan ceketleri <laughs> var. Leopar desenli. Evi biliyorsunuzdur diye düşündüm ama şöyle yine bir göstereyim kısacık. E, şurası çalışma alanı gibi bir yer. Zaten oturma odası falan, mutfak. Üst katında da şöyle açık hava sinema kısmı var. Oyun alanı gibi aynı zamanda. Ve burada da yine e, arkadaşları geldiğinde falan böyle oturabileceği ya da sakin bir şekilde kitap okuyabileceği bir alan yaratmıştım.
Neyse şimdi biz eve gidelim. Hızlı hızlı bölümün, e, oyunun bu aşamalarını, pardon serinin <laughs> bu aşamalarını hızlı hızlı geçmeye özen gösteriyorum. Bu arada e, yaşlı nenemize de bir selam verelim. Ev sahibimiz olur kendisi.
Boss. Memsi Nirka.
Yerel haberlerden bahsedelim.
Za.
İşte ekonomi şöyle, ekonomi <laughs> böyle gibi.
Yagapajad. Barnalagna. Hazalu Glib. Gerskluva.
Şey diyormuş, bu kıyafetle bu saatte burada işin ne falan.
Flamingo.
<laughs> Paran yok evine eşya almaya, giydiğin kıyafete bak.
Larva. Huev.
Öğretmenimiz evde değil ama bütün ışıkları açık. Bu ay faturası bayağı gelecek gibi. <laughs> Neyse biz kendi katımıza çıkalım hemen. Evimizde eşya yok arkadaşlar. Ee, şimdi evimizi çok güzel bir şekilde dekore edeceğim. Çünkü sevgilimizin kredi kartı bizde. Yani artık zengin bir sevgilimiz var. Yani ben. <laughs> Ben şimdi bu kısmı hemen geçiyorum. Evi çok güzel bir şekilde döşeyip geri geliyorum. Hoşça kalın. <laughs> Bahsettiğim gibi gidip alışveriş yaptım ve aşkı kuşku evi <laughs> yaptım. Gördüğünüz gibi her şey böyle pembişli pembişli. Şu şekilde hemen size hızlıca göstereyim. Resmen aşkı kuşku evi oldu ama yani her detayını ayrı ayrı düşündüm. Şöyle şu koltuk özellikle tam aşkı kuşku koltuğu. Biraz oturalım burada. Rahatlayalım. <laughs> Şu şekilde buraya da lüks bir e, puf ekledim. Böyle göstereyim. Odasını da yine pembe tonlarında aşkı kuşku odası yaptım. Yatağının diğer yan tarafını boş bıraktım. Çünkü oraya bebeğin beşiği <laughs> gelecek. Burada da arkadaşlar e, banyoda da mis gibi bir e, şey yaptım. Jacuzzi miydi bu? Ha, pardon. Spa banyosu. <laughs> Spa ekledim buraya da. Burada da belki bir şeyler yaparız diye. Şimdi arkadaşlar hemen sevgilimizi yemeğe çağıralım. Buraya gelsin ve Sim'in benim simim olmasındaki dezavantajlarından biri bu. Maalesef kendimi yönlendirmek zorunda kalıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sevgilimize hoş geldin bebito diyelim. Öpelim onu.
Wazi.
Öpücük yok ama olsun.
Azamim Ba.
Şey sarılma falan.
Wabda.
Kabaca şaka.
Zorbu Bonful. Glebel Fatah.
<laughs> Ofisteki bir iş arkadaşının taklidini
Ubirex.
Yaga.
yap. Neyse bizim ilişkimiz de böyle arkadaşlar. Böyle tuhaf bir ilişkimiz var.
Bransel. Tanop.
Neyse.
Making love?
Ee, biz direkt şey erkek arkadaşla bence işi bir daha pişirelim. Yani garantiye alalım. Hem burada bir de spada da yaparız. Çocuk olması için. Bu arada canım evimizi beğenmişsindir umarım. <laughs> Çünkü senin paranla aldık. <laughs> Bakın arkadaşlar kalpler bile pembe. Tam aşk kuşku <laughs> ilişkisi. Şaka yaptım tabii ki. Kalpler normalde de pembe. Gizlilik mi istiyor? Nasıl ya? Çıksana şuradan. Ha tamam. <laughs> Allah Allah. Bir de şuraya gelin.
Burası şey yapıyorlar mıydı burayı? Hmm. Aa, adını unuttum. <laughs> Kapatıyorlardı diye biliyorum ama ha şöyle bunun adını unuttum. <laughs> Her neyse. Ee, tamam, siz burada işi birkaç kere pişirdiniz. Ee, yani demem o ki artık bir çocuk gelsin. <laughs> Şuraya hemen bir çocuk ışınlayalım lütfen. Neredeymiş beşiğimiz? Beşiğimizi de pembe mi yapsak acaba? Tam bir aşk kuşku anne oluruz. Pembe olsun. Rastgele bebek yapacağım arkadaşlar. O şekilde başlayacağım ki zaten ha, diğerleri mümkün değilmiş. Neyse zaten ben de bunu yapacaktım. Hemen sevgili Neptün, neredesiniz? Allah, nereye kaçtınız? Bakayım. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Niye, niye ev sahibinin evine gittiniz? <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz siz? İnanmıyorum. Arkadaşlar resmen ev sahibinin evine gittiler.
Glorf.
Ve orada aganigi yaptılar.
Slur.
Oha, yok artık ya. Şaka mısınız siz? Ev sahibi gelseydi de bir sizi bassaydı. Nerede ev sahibi bakalım? Salonda telefonla oynuyor. Nereye kayboldunuz? Bir de burada mı? Şaka gibi. E, orada yaptığınız neydi? <laughs> Şok oldum resmen ya, gittiler. Dur bakayım üçüncüyü nerede yapacaklar? Öğretmenin evinde mi? Gerçekten şaka gibisiniz ya. <laughs> Hepimiz izliyoruz. Üçüncüyü bekliyorum ben şu an. <laughs> Nerede olacak diye merak ettim. Ayrıca bu ne çocuk yapma hevesidir yani, ne aşkıdır anlamadım. Bir bitmedi. Örtü de dağılmıyor. Ha şurada bir tane örtü var ya. Keşke dağılsa, biraz daha gerçekçi olsa ama. <laughs> Bitmedi mi? Gerçekten bitmedi mi? So- cidden soruyorum. Neredesin? Çıksana hadi oradan. Hadi çık. Hiç de beşikle meşgul değilsin yani. Beni kandırıyor bir de. Tamam, eğlenceniz bitti hadi. Hadi çıkın, üçüncüyü merak ediyoruz hepimiz.
Neyse arkadaşlar, bunlar buradan çıkmayacak. Ben olayı hızlandırıp el atıyorum. Ve bir kız bebeğimiz oldu. yüz bebek challenge'ın ilk bebeği ailemize hoş geldi. Ee, isim ne koyacaktık? Direkt numara mı <laughs> versek? Çok çirkin olur mu acaba numara versek? Yani yüz tane bebek yapacağız ya. Ne yapabilirim ki isim olarak? Hmm, çok kararsız kaldım. Ben numara vereyim en iyisi. <laughs> Bir numaralı bebek. Mantıklı. Kız çocuğumuzun adı bir. Siz eğer istediğiniz bir e, isim varsa arkadaşlar bana yazın yorumlara. İsmini bu şekilde değiştirelim. İlk bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Her bölüm bir bebek yapmayı düşünüyorum. Her bölüm bir bebek yaparsam <laughs> yüz bölüm falan. Şaka yaptım tabii ki. Her bölüm bir bebek yapmayacağım. Ee, erkek arkadaşımızın evine de beşikler atarız. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde e, onun evinde de yaparız. Hatta direkt biz erkek arkadaşımızın evine gidelim. Onun evine de bir bebek bırakalım. Yani o da baksın çocuk, ne olacak? Yani ben bakmış <laughs> oluyorum yine ama ona da bir bebek koyalım arkadaşlar şuraya hemen. <laughs> Şey gibi oldu. Bir senin evde bir çocuk yaptık. Bir benim evde bir çocuk. Benim ev küçük. Bir tane daha beşik koyamam. Farz edelim ki ikizlerimiz oldu yani. Ne yapacağız? <laughs> Kurdeleli. Aa, şurada şey var. O zaman biz buraya şuraya koyalım. Yakınlaştıramıyorum ya. Ha, tamam oldu. Şimdi buraya bir beşik. O da sarı olsun. Çünkü e, evinin rengi falan biraz öyle. Hemen bir tane de burada bir bebek. Rastgele yapıyorum. Cinsiyet seçmeyeceğim. Neyse ki burada kendi evlerinde <laughs> bebek yaptılar. Erkek arkadaşım ev sahibi olmadığı için tabii mecburen burada <laughs> yaptılar. Şu sonraki kısım sonradan geldi sanırım. Daha önce yoktu diye biliyorum. Aa, bu sefer farklı yerlerde ayrıldılar. Neyse artık hızlandıralım. Yine mi kız? Gördünüz mü? Oradan düştü. <laughs> Yine mi kız ya? Ne zaman erkek çocuk yapacaksınız? Diyormuşum. <laughs> Kız olsun kız. Kız çocuklar iyidir. Erkekler de iyidir ama şimdi erkek takipçilerim şey yapacak <laughs> yorumlara. Ee, erkekler de iyidir tabii ki arkadaşlar. Bebişler güzeldir. Neyse. Böylelikle bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, evimize gidelim, oradan veda edelim. Aşk kuşku evimize.
Uyumuş oluruz hem biraz. Ya da bebişi mi emzirsek? <laughs> Bu bölümü bitirmeye pek niyetim yok. <laughs> Hiç anne sütü de verme ha. Direkt, direkt biberonla besle. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, e, görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tabii ki de o güzel yorumlarınızı esirgemeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.